Evet arkadaşlar. Yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Yeni hesap açtım. Yeni kostümler çıkardım. Tabii ki de Melek Star hediyelerinden. Melek Star hediyelerini açmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bana şuradaki Edgar'ım var ya arkadaşlar. İşte bunun şeytan hali çıktı. Dükkanda bir şey yok. Evet arkadaşlar, işte bu çıktı. Onun yanında Colt'a bir kostüm çıkmıştı. Şu. Evet, Işık Meleği Colt. Bugün ikisiyle de beşer el atacağız. Çok geçmeden başlayalım. Yeni hesap açtım. Uzun zamandır video atmıyorum. Telefonun ekranı kırıldı arkadaşlar. O yüzden video atamıyorum. Oyun kasabilir. Kusura bakmayın. Rozet de böyle arkadaşlar. O Edgar'a dalarsam beni kaşar yapar. Biraz sesi açalım. Tamam, bu kadar yeterli. Ultim geldi. Bir tane büyük var. Tamam, ultisini harcadı. Benim de ultim var. Sıfır yüklü bir tara gördüm orada. Ona da almak istiyorum. Ultisini az kalmış olabilir. O ultiyi doldurup beni öldürebilir. Şimdi yukarıda bir bastır vardı sanırım şu çalıda. Şu an vurdum çalıda. Evet, Edgar atladı. Çok riskli bir ultim var. Evet, bastır. Çok güzel. Aralarına atladım, öldürdüm. Şimdi bu Edgar da bana atlar sanırım.
Vuramadım. Öldür onu. Bana değil ya. Her neyse. Öldürdük onu. Hemen tekrar oyna diyelim. Önceki Brawl Stars videosunda sarıp sarıp duruyordum arkadaşlar. Bu sefer sarmayacağım. İkisinde de beşer maç atacağım. Bu birinci maçtı. Buradaki Edgar beni kaşar yapar. Orada bir Mo var. Mo, o benim için. Hiç dokunamadım ona. Leon'u öldürdü. Donmuş. Buralarda bazı
Divine intervention, anyone?
Ultili bir de. Kaç. Kaç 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 kaç. Aksesuar basma. Tamamdır. Tamamdır. Bu kadar. Kaçtım ondan. Şu Mo'ya atlayacağım. Çok güzel. Onu da öldürdüm. Oradaki Buzz'ın ultisi dolduracak. Var ve o bana da alacak. Hiperi var. Ben sadece burada biraz pusacağım. Ultim geldi. Bunu Edgar'a da ileride hiper alırım. Colt'a da çok ileride bir hiper alırım da. Yani iyice bir gelişmem lazım. Şurada Buzz. Buzz orada.
Evet. Öldüremezdim. Dislike bastı. Evet. 40 kademe oldum. Çok iyi. Kostüm geliyor. Kostüm gelmedi. Bundan ne gelecek? 3, 2, 1 ve karşınızda yeni bir kostüm geliyor. Bu Max'in kostümü. Evet arkadaşlar, sonraki videoda da Max'inkini oynarız ve artı bu var. Bakalım bundan ne çıkacak. Biraz oyun kasıyor. Seraph çıktı. Evet. Çok güzel. Hemen bir seçelim Max'inkine. Rozetine. Şöyle. Seçtim. Ben Max'in şeylerini seçip geliyorum. Evet. Seçtim. Profilime de şu Max'inkini koydum. Arkadaşlar, Işık Meleği koltuğu da deneyeceğim de zaten o önceki kostüm vardı ya. Kara Melek Colt. İşte onun mermileriyle aynı vuruyor yani. Sadece görünüşü farklı. Onu da az sonra oynayacağız. Oyundan attı. Ben hemen oyuna girip geliyorum. Evet. Girsin bakalım. Ben şimdi geliyorum. Hemen geliyorum. Ha tamam zaten. Yine oyun. Arkadaşlar oyundan atıp duruyor ya. Delireceğim. Öldüm ama muhtemelen. Bu oyunu saymıyoruz. Yenildim. Evet. Evet arkadaşlar. Zamanınızı aldığım için özür dilerim. Hemen 3. maçımıza başlıyoruz. Oyun kasmazsa, izin verirse oyun. <laughs> Diğer kostümü de denemek istiyorum. Onun rozeti de yine aynı. Girer misin artık? Heh. Şimdi şöyle bir dua okuyalım. Ananı bacını.
Burama sende. Tamam. Çok güzel kaçtım ondan. Ödüm patladı. Buradan inşallah bir tane şey çıkmaz. Tamam. <laughs> 3 kişi.
That was so epic. There's a miracle here.
Ne? Her neyse yine de yendik. 788 dördüncü maçımıza başlayalım hemen. Arkadaşlar kupalar çok kolay kasılıyor. Eyvallah da yani adamlar zor. Kupalar fazla geliyor. Az eksiyoruz. Tamam. Ama iyi de adamlar geliyor. O biraz sıkıntı oluyor. Onun dışında oyun çok güzel. Yani ben kamera arkası sövüp duruyorum oyuna. Mesela bak bu satar beni. Ananı bacını. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ah bak bu beni satıyordu. O beni satardı. O beni satmasaydı zaten şöyle. Heh. Bu o Edgar sanırım. Evet geliyor. Tam şimdi ne geliyorsun kanka? Evet, ulti bastım. Ben de ulti basarım o zaman. O Edgar bir ölsün ne olur ya. Oha Edgar öldürdü. İnşallah size gidersin be kardeşim. Neredesin? Lan oğlum neredesin?
I'm so blessed.
Evet, saldı oyunu. Helal olsun. Bu dördüncü elimiz miydi? Galiba dördüncü elimizde, beşinci elimize başlayalım. Hızlıca. Ondan sonra Colt'la belki savaş topu oynarız. Çünkü harita hiç koltuk değil. Az önce çok kastı arkadaşlar. Ben de durdurup durdum vallahi orada ya. Durdurup durdum. Her neyse. Altta bir tane bul var. Aslan bul. Burada da bir tane Frank.
Divine intervention, anyone?
Ben şöyle kaçayım. Şimdi buradan bir tane bul çıkar. Çünkü bul vardı. Kardeşim git bak. Git git. Gitten ne anlıyorsun? Al. Bir el daha girelim. Arkadaşlar. 800'e girelim biz. Ondan sonra Colt'a hemen başlarız. Çok sinirimi bozdu. Ondan şey yaptım. Tekrar girdim. Şuna bak. Şuna bak. Hayvan gibi buff yemiş. Surge işte ya. Surge. Ha, Surge öldür. Surge öldür. Adamsın. Adamsın Leon. Şuradaki adamı bir öldüreyim ben. Evet. Vurdurtturdum kendimi ya. Adam da çok fazla vuruyor ama şimdi. Şöyle. Tamam. Her neyse. Dördüncü oldum. En son bir el daha atarız. Hemen bir savaş topu haritasına bakalım. Veya üçlü hesaplaşma oynayalım. Evet. Koltuğu alalım hemen şuradan. Arkadaşlar sizin de melek seçmenizi öneririm. Şeytan seçerseniz parlak Mortis çıkabilir. Hiper kostümü. Ama melek seçerseniz de bende olan kostüm Edgar kostümü, o hiper şarj kostümü, onu çıkartabiliyorsunuz. Evet, çok güzel. Baz var. Baz yok. <laughs> Baz ölüyor. Baz aksesuarım iyi. Adam şurada. Evet. Üçlü hesaplaşma da yani öldü. Bizim Baz öldü.
O Dynamike'ın vuruşları çok sinir ediyor beni. Şu an gem topları falan olsaydı var ya, o adam çok iyi olmuştu. Allah, ultim geldi ama. Evet, üçüncü oldum. Arkadaşlar, hatta Colt değil de Max oynayalım hadi.
Let's go. Come on. Zip, zip, no time. Gotta move.
Hem denemiş olurum. Zaten Colt'un efektlerini biliyorsunuz yani. Ultisini de öyle gördünüz. Yani Colt oynamayı ben çok sevmediğim için alışamadım. 600'leri kastım da ona bakmayın. Kupa bir şey değiştirmiyor. Zorla zorla kastım onu da yani. Boş yere harcadım. Elim kaydı ya. Duruş efektleri böyle güzel. Çok güzel, çok sevdim ben. Arkasında da böyle bir şey var. Evet, bot atmış. Gerçekten bot atmış. Ve ben botu öldüm. <laughs> Ultiyi doldurmak için daldım. Çünkü ultiyi de göstermek istiyorum size. Bakalım nasıl, ben de bilmiyorum. Beni mi bekleyin? Evet galiba. Yok, beklememiş. Öldürdüm. Güzel. Emojisi de böyle. Ama değişik biraz. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan ne çıkıyor? Ortalama bir şey çıktı. Ateş rozet çıktı. Çok güzel bir şey çıkmadı. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Yarın da video atarım. Belki. Dilim dönmüyor. Doğru dürüst. AFK atmasın. Bak. Fang var. İnşallah bot oynamıyordur. Galiba bot oynuyor. Ultiyi gösteremedim önceki maç. Bu sefer bot da atmamış. Ultiyi zor doldurdu. Yıldız gücüm de yok ya. Gezerek dolmuyor. Yürürken de arkamda şeyler çıkıyor. Gördünüz değil mi? Şöyle kaçayım. Çok güzel. Helal. Helal lan. Şu Amber'ı da. Can doldurtmuyor bir de.
Allah. Tamam, boşa ulti bastı. Oradaki hangi karakter sende? Sen de gel. Sen de sen de. Onun aksesuarı da vardır şimdi. Tam ultiyi şimdi gösterebilirim. Ulti doldu. Chester var. Chester var. Bizim Fang çok iyi oynuyor. O sırada mermi tutturamayan Fang. Oo, ultisi çok iyi. Arkamda kanatlar çıkıyor. Alsana. Uç kanka, uç uç. Dibine girecek şimdi. Saklanmıyorsun biliyorsun değil mi? Geldim. Tamam, öldüm öldüm.
Need more energy drink. Crashing, crashing.
Evet.
Let's go. Come on, zip zip.
5'e 5 knockout oynayayım. Belki bugün bir tane daha video atarım. Bu videodan sonra bir tane daha. Karşıdaki Mortis kostümünü gördünüz mü? İşte o parlak Mortis arkadaşlar. Parlak Mortis. Bakın şu. Şu. Gördüğünüz gibi. Bu. Şu. Öldü. Parlak Mortis'i öldürdüm. O şeytan seviyesinden çıkabiliyor. O hiper şarj kostümü. Supercell çok eskiden göstermişti. Şimdi getirdi. Demek ki bu sezonu bekliyormuş. Max Energy.
Turn it to max.
Canım az kaldı. Süper ultisi oldu adamın. Tekrar ultim doldu. Gelin.
Allah. <laughs> Bakalım bizim adamlar nasıl oynuyor. Bilerek öldüm oraya gidip. Bizim adamlar nasıl oynuyor acaba? Yenecekler mi? Yenerlerse ben full öleyim daha iyi. Lan Dynamike'ı niye orada tek bıraktın? Öldür onu. Tamam. Dynamike kaldı. Evet, bizde de Edgar kaldı. Bensiz kazandılar. Ben olmayayım daha iyi o zaman. Tabii ki de hayır. Bilerek ölmeyeceğim. Yoksa tadı kaçar. Bazı videolarımı hiç kimse izlemiyor, beğenmiyor, like atmıyor, yorum atmıyor. Üzülüyorum gerçekten. Hani yeni başlayan YouTuber'lara bile yorum atıyorsunuz. Yani size ne diyeceğimi bilmiyorum. İstediğim yani para kazanmak değil. Ben eğlenmek amacıyla açtım bu hesabı. Ama gerçekten like atmayınca üzülüyorum yani. Oğlum bir ikiniz ölsün ha. Oha 1 2 dedi. Al. Tik kaldı. Ne yapacağım ben şimdi bu tike? Böyle yaparsam bir şey olur mu? Yok. Hiç vuramıyor.
Need more energy drink.
Ultiyi doldurdu.
More energy drink.
Evet. Ha, öylesine girmiştim bu maçı.
Let's go. Come on. Zip zip.
Arkadaşlar bakalım. Böyle kaçıncı olacağız? Bu elden sonra videoyu kapatacağım. Ondan sonra aşamalı videosu çekmeye başlayacağım. Şu an bronz 1'im. Video çekmek için hiç kasmadım.
Evet, ikisini de tutturdu. Şimdi bu maçı bir yenelim veya yenilelim. Ondan sonra hemen videoyu kapatacağım. Yükleyeceğim. Ondan sonra evet. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kostümlere baktık. Ben eğlendim. Siz eğlendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Görüşürüz.